Lynchburg hazır.
Teşekkürler.
Merhaba.
İyi akşamlar. Lynchburg. Mersi.
Ya ben bir tane... Çok pardon ya. Sizin miydi?
Hiç önemli değil. Kaza olur öyle şeyler.
Hanımefendinin içkisini de tazele lütfen.
Yok, hiç gerek yok.
Olur mu? Lütfen. Sertaç ben bu arada.
Melis.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Vay Lynchburg. Güzel kokteyl. Bunun asıl efsanesi nerede biliyor musun?
Hı?
Asıl efsanesi.
Nerede? Yani var benim birkaç favori mekanım ama sizinki nerede?
Amerika'da. Adını aldığı kasabada.
Hmm.
Lynchburg gittin mi?
Ha, Lynchburg. Ee, yok hiç denk gelemedik yani başka seyahatlerden hiç denk gelemedim. Ama tabii görmek lazım, çok popüler bir yer.
Yani öyle özel bir popülaritesi yok aslında. Ama ben gittiğimde şoka girmiştim tabii.
Demek ki benim arkadaşlarımın arasında popüler bir yer. Gez gez bitiremediler bir türlü, anlatıp anlatıp duruyorlar.
Allah Allah, aynı yerden mi bahsediyoruz ya? Küçücük bir yer orası. Yani kasabada bir tane trafik lambası var.
O zaman benim de ilk işim Amerika'ya gittiğimde bu cehaletimi üstümden atmak olsun. Müsaadenizle ben bir lavaboya gideyim. Salak! Biliyorsun ki sen. İki magazin okudun diye dünyayı mı çözdün? Erken bir insan içinde çıktım acaba? Tamam. Sakin ol. Sakin ol Zeynep. İstediğin sulara çekebilirsin muhabbeti. Sen loser olmaya gelmedin. Düşün. Düşün, düşün, düşün. Kafayı kullan. Kafayı kullan.
Ay Seda da geliyor. Biletler satışa çıkar çıkmaz hemen atlamış. Coachella'yı kaçırdı ya, hırs yaptı tabii.
Ay, üzülsün ama bir zahmet. İki yıl aradan sonra Coachella kaçar mıydı? Nasıl yıkılıyor ama bu sene?
Evet de benim de jetlag'im geçmedi hala.
Coachella. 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 Festival.
Dağılır dört yanı orman, sudaki aksine hayran. Zaman hep çok zaman aldı, geriye bizden ne kalır?
Yok, ben sipariş etmedim.
Dağılır dört yanı orman, sudaki aksine hayran.
İyi akşamlar. Fuat.
Melis.
Sizin gibi güzel bir hanımefendiyle içme fırsatı verdiğiniz için teşekkürler.
Estağfurullah.
Ha, güzel seçim. Tahsin aynısından. Alkolsüz unutma. Uf, bunu en son ne zaman içtim hatırlamıyorum ya. Yanılmıyorsam Tennessee'deydi.
Hmm.
Teşekkürler. İkinci en iyi yer de Fransa'dadır. İstiyorsanız ikinci kadehi orada ısmarlayayım size.
<laughs> Olabilir tabii. Kısmet.
Ee, hayat nasıl?
Güzel. Güzel. Coachella'dan yeni geldim ama. Biraz jetlagim, kusura bakmayın.
Ha, ben de. Karavanı orada bıraktım hatta.
Amerika'da.
Evet evet, bizimkiler orada. Ben de sıkça gidip geliyorum. Ama böyle otellerde falan kalmayı çok sevmem. O yüzden hatta göstereyim. Bu bebekle gidiyorum her yere.
Çok güzelmiş.
Tartıştı benim de sabaha kadar. Pencerenin perdesiyle gökyüzüne damlayan gözyaşım. Kaldır başını, değer mi bunca keder?
Oo, ne kadar geç olmuş. Hiç fark etmemiştim saati.
E tabii sohbet güzel olunca zamanda su olup akıyor. Arabayla mı geldin?
Yok, taksi.
E tamam bırakayım ben seni.
Hiç gerek yok, ben giderim.
Yok ya öyle olmaz şimdi gecenin bu saatinde. Tek başına. Hadi gel. Tahsin. Ee, bunları yazarsın benim hesaba.
Hiç gerek yoktu aslında ama.
Rica ederim. Buyurun. Ailem İzmirli demiştin değil mi?
Hı?
İzmir.
Hı hı.
Kimler? Benim çok arkadaşım vardı orada. Belki tanış çıkarız.
Yok, sanmıyorum. Birini tanıyor olsaydım bilirdim.
Olsun. Sen yine de söyle.
Baki bizim soyadımız. Erdinç Baki. Otomotiv sektöründen babam.
Bilmez miyim? Haluk Bey'in arkadaşı, Haluk Korman. Hatta kızı var. Neydi adı? Asya.
Ha.
Arkadaşsınız değil mi? Çünkü yaşını tutuyor.
Yani tanıyorum da aynı çevreden değiliz. Bayağıdır görmüyorum hatta.
Peki.
Teşekkür ederim. Zahmet verdim bu saatte de. İyi geceler.
Nasıl yani? Ya bir kahve bile ikram etmeden mi göndereceksin beni?
Sabah çok erken işim var. Ama numaram var zaten, haberleşiriz.
Haberleşemeyiz çünkü dersine çalışmamışsın. Aslında çalışsan kıvıracaksın bu işi. Yani yalan söylemeyi beceriyorsun. Ama söyleyeceğin yalanların pratiğini yapman lazım Melis. Ya da gerçek adın her neyse.
Anlamadım.
Anlatayım. Kormanlar diye birini tanıyamazsın çünkü şimdi uydurdum. Ya bütün gece atladığın oltalardan bir tanesi sadece. Hatta bir ara o kadar serbest salladım ki ya fark etmemiş olman çok enteresan hakikaten. Bak, bu saflıkla ava gidersen av olursun.
Ne diyorsun ya sen avmav? Bütün gece oynadın mı sen? Sen kimsin abi ya?
Bendeniz Fuat Gürman. Yürüdüğünüz yolun piri. Emrinizdeyim hanımefendi. Ya bu gece benim için de kesattı aslına bakarsan. Ya ben de kendime çalışayım dedim ama sen bir kahveyi bile çok gördün bana.
Kahveymiş. Ben sanki anlamadım senin gerçek niyetini. Hadi canım hadi başka kapıya.
Bak nasıl çıktı gerçek yüzün ortaya. Ama şöyle yapalım. Bu geceki hoş sohbetimizin hatırına ben sana son bir tüyo vereyim. Cinderella olmak istiyorsan önce ayakkabını doldur kül kedisi. Anladın sen onu.
Hoş geldiniz.